Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Erangel'dayız dostlar modda. Şöyle girişimizi gerçekleştirdik. Ver abi silah ver. Gelin abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Parayla değil sırayla. İkilimiz gelmedi ha. O da geldi. Çok güzel. Onu da aldık. Yürü abicim. Bu da kaçtı. Çok güzel 1v2 attık orada da. Bölgede son 5. Ver abi. Bunu da bas abi. Bombadan nasıl kaçıyor?
Ne yapıyorsunuz lan? Çok güzel 1v3 oldu ha. Aferin sana. Çok güzel. 12 kill yaptık. 55 kişi yaşıyor. Şu ortaya doğru gidelim abi. Aa 1 diyor. Bitti lan. Of, çok güzel mücadeleler verdik. 1v3'ler, 1v2'ler. Videoyu buraya kadar izleyen canlar, videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Cansınız. Şu lootumuzu da açalım. Hızlıca gidelim agalar. Güzel oyun oldu. Daha 53 kişi hayatta. Hemen hızlıca adam bulmamız lazım. AVM verdi. Çok iyi. Ver abi AVM'yi. Şunları at. Şu havan topunu ver. Ama bir de AMR verdi. AMR mermisini de alalım abi. Tamam. Gidebiliriz. Nereye gideceğiz? Biz buradayız. Pochinki'ye doğru gideceğiz abi. Tamam. Şu özelliğin geldiği iyi oldu ya. Tepeleri çıkarken bir tık zorlanıyor. Onun dışında iyi. Bir kastı ama. Ben silah sesini duydum. Burada neler olmuş böyle ya? Geliyor. Çok iyi. 13 kill yaptık. Ses var. Bot. Tamam. 51 paramız oldu. Gidelim abi. Şöyle Poçinki semalarına doğru. Poçinki diyorum. Toki. <laughs> 14 kill 34 kişi hayatta. Gayet iyi. Oğlum rezon ne? Devam devam devam. Oy. Seri uzaklaşalım seri. Şunun içine gir abi. Aha. Oğlum. Bota bak. Bu arada alan dışı galiba da. Adam var mı diye bakıyorum. Göremiyorum. Allah Allah. Şu anda kimseyi göremedim. Devam. Aha tepede bir şey gördüm valla. Bot mu gerçek mi anlayamadım. Nereye gitti lan o? Aziz Allah. Aa gördüm. Bu gerçek ya. Tamam. Adam yok oldu ya.
Acaba bunun arkadaşı falan var mıydı? Aha. Yürü yürü yürü. Tamam. Botu çaldık. O mouse'u çeviremiyorum. Çok iyi. 62'de paramız oldu. Alana bak abi. Devam. 18 kilo olmuş bu arada. 15 kişi yaşıyor. Gayet iyi gidiyoruz dostlar. Videoyu beğenin canlar. <laughs> Evet. Süpürgeyi ben sevdim ya. Acaba süpürgede giderken şey basabiliyoruz mu? Aa, basabiliyoruz. Mükemmel. Enerji de basabiliyoruz. Acaba buralarda adam var mı diye bak. Bu niye böyle karardı ya? Hiç iyi olmadı ha. Katka tarafında mı adam var ki acaba? Buralar da boş gibi abi. Adam bulamadık, iyi mi? Devam. Son 12 kişi. Şakasız adam bulamıyoruz ha. Oyun kastı bu arada. Aha, orada birini gördüm. Oğlum yürü. Orada uçan birisi var. Bir de buggy gitti o tarafa. Burası bir değişik. Muhtemelen o da drop'a gitti. Ama vuramadık. Ya bu 6x icat edenin bir tık daha sağdan sıkan var ha bu arada. Bunda yakıtı bitmek üzere. Az çekemiyorum lan. Onun kili geldi gitti amına. O ne lan? Adamdaki pinge bak. Bir daha gitti oraya. Bir kere de tek de düşün be. Yürü abi. Şöyle gidelim. 19. kilo oldu. 6 kişi hayatta. Şu çatıyı almamız lazım. İllere bak. Adama bak ya. Allah sizi bildiği gibi etsin.
Heh. Geri zekalılar ya. Buraya pusmuşlar. Son 2. 21 kill'deyiz. Çok iyi. O ne lan? Adam bana havan deniyor galiba. Benim de vardı sanki havanım. Nerede? Nereden denediğini bir görsem. Bu arada alanın merkezindeyim. Halen göremedim bu arada. Ona ne uğradığını. Vurdu ya la. Birisi burada. Yapma ya. Nasıl ya? Allah'ım ya. Tüh. Şuna bak ya. 21 kill 2100 hasar. Güzelim oyunu iç ettik ya. Winleyemedik. Tüh. Neyse dostlar, modun ilk maçıydı. Bence gayet başarılı, güzel bir maçtı. Son 2 kill alsak daha da iyi olabilirdi. Videoyu buraya kadar izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Cansınız.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative.